Yeni yılda internet hızı da yenileniyor, 3'e katlanıyor. Türk Telekom yeni yüksek hız getiren internet teknolojisi VDSL 2 ile internet hızını 32'den 100 megabit'e çıkartıyor. Bu da bir saniyede şarkı, bir dakikada film indirebilmek anlamına geliyor. Yeni yıl tarifelerinde VDSL 2'de en yüksek hız 100 megabit'e, ADSL 2'de ise 16 megabit'e çıkıyor. Bu hız sadece müzik ya da film indirmenin değil, internet üzerinden yapılan her türlü işlemin de daha hızlı olmasını sağlıyor. İnterneti 100 megabitlik hızla kullanmanın faturası ise 149 lira olacak. 50 megabit bana yeter diyenlerse 109 lira ödeyecek. 100 megabitlik yeni tarifeden 600 bin kişinin yararlanması bekleniyor.